Sevgili dostlar, yine sizlerle beraberiz. Sizlerle beraber Kale Seramik'i inceleyeceğiz. YouTube'un en çok kazandıran borsa kanalındasınız. Kale Seramik'i tekrardan bir inceleme durumu söz konusu arkadaşlar. Sizlerden gelen özel istek üzerine tabii Kale Seramik'i enine boyuna inceleyeceğiz. Tabii ki yasal uyarı gösterelim burada. Hemen Kale Seramik'e geçelim. Geçen yaptığımız Kale Seramik videosu çok tuttu arkadaşlar. Çok güzel tuttu. Sizlerden gelen tabii ki güzel mesajlardan sonra tekrar yapmak istedim. Yani Kale Seramik nereye kadar düşecek arkadaşlar? Hani son durum ne? Hem burada Kale Seramik'in geçen hem kademelerine bakmıştık, takaslarına bakmıştık, pardon. Hem de maliyetlerine bakmıştık. Aracı kurumların ve kurumların maliyetlerine bakmıştık arkadaşlar. Tekrardan onların üstünden geçeceğiz. Ama şöyle bir Kale Seramik'le ilgili grafikte şöyle bir bakalım. Kale Seramik'te ne oluyor? Bundan sonra ne olacak? Bundan sonra artık son nokta burası mı? Çok mu olacak? Onu gelin birlikte bakalım. Şimdi Kale Seramik'te çok sağlam bir destek. Şurası çok sağlam arkadaşlar. Bakın burası 103 noktası çok sağlam. 103.80 sağlam bir destek olarak görünüyor. Tabii ki altta iğne de atabilir. Bakın burada 96'lara kadar da getirebilirler Kale Seramik'i. O da öngörülüyor. Ama ben burada biraz daha ilerleyeceğini, bu kanal boyunda ilerleyeceğini 105, 103, 106, hatta burada 118'lere kadar tekrar geleceğini, hatta 112'ler buralara kadar geleceğini, buralara çok oyalanacağını düşünüyorum. Hani bu kanal içinde, yani 124 ile 103 kanalı içinde oyalanacağını ve sıkışana kadar, yani ne zamana denk gelir? Burada Eylül'ün ortalarına kadar denk gelebilir sıkışma. Eylül'ün ortalarından sonra hızlı bir şekilde ben Kale Seramik'te tekrardan yukarı bir yükseliş olacağını düşünüyorum. Tabii ki burada şunu söylüyorum arkadaşlar. Siz hisse alırken her zaman kademeli girin. Yani buradan tepeden yakalanan arkadaşlarımıza da söylüyoruz. Yani 140'tan alan arkadaşlar mesela tarihi zirvesi 140 ve şirket 103 liraya kadar düştü. Biliyorsunuz biz halka arzda Kale Seramik'i söylemiştik. Bizim kendi grubumuz olan Telegram grubumuz var. Tabii ücretlidir. Burada gelebilirsiniz arkadaşlar. Destek almak isteyenler, özel destek almak isteyenler Telegram grubuma da gelebilir. Telegram grubumu zaten linki atacağım. Hem altlarda, açıklamalarda Instagram sayfamı atacağım. Oradan bana mesajlar ulaşabilirsiniz. Özel destekle ilgili düşüncenizi bana yazabilirsiniz sevgili dostlar. Özel destek almak isteyenleri tabii ki beklerim. Şimdi Kale Seramik'teki Bu kanal böyle devam edecek. Yani 103 ve 112, 125 kanalı devam ediyor. Ne zaman 125 kırılır? Buranın üstündeki gün kapanışlar gelir. Hızlı bir şekilde Kale Seramik'in 180'lere doğru gideceğini düşünüyorum. Ama bu ne zaman olur? Dediğim gibi Eylül'ün ortası, Eylül sonu buralara sıkışma olacağını düşünüyorum. Bakın burada hemen hemen 12'sine kadar bir sıkışma görülüyor. Ve daha da gidebilir bu arkadaşlar tabii. Daha da gidebilir. Buna dikkat edin. Yani burada kırılım noktası 125 olacak. 125 çok önemli. 2 gün buranın üstünde kapanışlar ve daha sonrasında 140 olan tarihi zirvesini geçmesi halinde Kale Seramik'in çok çok yukarılara gideceğini düşünüyorum. Şimdi gelin Kale Seramik'in de hem aracı kurumların hem de bankaların aldığı maliyetlere bakalım. Tabii bu son attığımız maliyet. Geçen de bir hafta önce yaptığımız maliyetler arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman çok da düşük maliyetli olanlar yok. Bakın bankaların bile burada Ziraat Bankası 120, Vakıf 120, Garanti 118, Yapı Kredi 119, İş Yatırım 120, Ak Yatırım 119, Halk Yatırım yine 120. Yani burada en ucuz Deniz Yatırım var 117. Yani 117 ile hatta en ucuzu burada hadi diyelim A1 Kapital var 114 ile. Yani 117 ile 116 ile 120 arasında bir maliyetlenme ortalaması var. Tabii ki bunun günceline bakmadık. Günceline de bakarız ama şu an tam çünkü bir hafta önce paylaştığım için tekrardan bakarız. Takaslarına bakmıyorum. Çünkü takasları geçen verdiğimiz takaslar geçerli. Hani son bir haftada şöyle baktığımız zaman takaslarına da isterseniz şöyle bir inceleyelim. Şöyle hemen takasları da şuraya almıştık. Şuradan bakalım. Geçen haftaki takaslar tabii bu arkadaşlar. Şöyle bakalım hemen. Evet. Şöyle baktığımız zaman haftalık takaslarına baktığımız zaman geçen haftaki bu tabii. Yani 3 gün önce verdiğim takaslardı arkadaşlar. Şöyle bakalım. Şimdi garantinin elinde bulunuyor. Bireyselin elinde şu anda. Yani Osmanlı, Gedik, Info, hatta Citibank yabancının da çok satmış. Burada bireyseller alırken yatırım şirketleri satıyor. Ve ziraatın elinde saklamada da ziraat önde %15'te, vakıf, ziraat, garanti, yapı kredi ve İş Bankası yüklü bir miktarda elinde var. Şimdi aylığa baktığımız zaman yine aylıkta İş, Garanti, TEB, Deniz ve Midas toplamış. İş ve Garanti çok yüklü bir alım yapmış. Burada emeklilik fonları ve yatırım fonları sattıktan sonra 140'tan tabii tepeden sattılar arkadaşlar. Ve hissenin de buraya kadar gelmesi o yüzden. Ama karşıda karşılamışlar. Yani bireyseller karşılamış. Yatırım fonları satmış, bireysel karşılamış. Ben tabii ki bu düşüşün artık Sonlanacağını düşünüyorum ama dediğim gibi şu anda bir sıkışma var. Bu sıkışma nereye kadar gider? Ay ortasına kadar da gidebilir, ay sonuna kadar da gidebilir. Ama 125 bandı kırıldıktan sonra ben Kale Seramik'in benim şahsi hedefim tabii 180-200 bandı ve daha da üstleri. Ama önce tabii biz <clears throat> dediğim gibi 125 bandına tutunalım. 180 bandını görelim. Ondan sonra tekrar tabii Kale Seramik'le ilgili videolara devam edeceğim. Ve takaslarına da ilerleyen zamanlarda bakacağız yine arkadaşlar. Çünkü aynı takaslar şu anda. Aylık, haftalık, 3 aylık takasları tekrar inceleyeceğiz. Ve hem bireysel bankaların hem de yatırım şirketlerinin de maliyetlerine tekrar bakacağız. Sizlerden ilgi geldiği sürece ben burada Kale serimi yapmaya devam edeceğim sevgili dostlar. Sizlerden ilgi ve alaka geldiği sürece. Sizlerden tek ricam kanalıma abone olmanız ve bildirim zilleri açmanız. Yıl sonuna kadar inşallah kanalımızı 50 bine kadar çıkaracağız abone sayısını. Tabii sizlere teşekkür ediyorum. 20 bini geçtik. Ay sonu dedik ki 20 bini geçelim ve 20 bini geçtik. Şimdi artık önümüzde bir 50 binlik bir dönem var ve 50 bini inşallah sizlerle beraber sizlerin katkısıyla geçeceğiz sevgili dostlar. Şimdi tabii ki özel destek almak isteyenleri de kanalıma altında zaten link Instagram sayfamı bırakacağım. Kanalımın altındaki hemen altına açıklamalara Instagram sayfamı bırakacağım. Buradan bana mesajla ulaşabilirsiniz. Hocam ben özel destek almak istiyorum. Tabii ki Telegram grubumuz var. Ücretlidir arkadaşlar. Çok cüzi bir miktarda ücret alıyoruz. Oraya gelerek sizlere oradan yardımcı olacağız sevgili dostlar. Dediğim gibi ne kadar beğeni, ne kadar yorum, o kadar Kale Seramik'le ilgili videolar çekmeye ben devam edeceğim arkadaşlar. 2 günde olsun, 3 günde bir Kale Seramik videoları çekeceğim. Herkese bol kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın.